Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünden gelen ilk görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Emanet dizisi yeni bölümden gelen fotoğrafları Kanal yedi tarafından paylaşıldı arkadaşlar. Biz de o görüntüleri topladık sizler için özel video halinde sunmaktayız. Emanet dizisi merak ediyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olun ki en yeni görüntü ve haberlerden anında haberiniz olsun. Karamel Yapım imzasını taşıyan Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi Emanet izleyici kitlesi toplamayı başardı arkadaşlar. Ve başarılarının devamı gelsin. İkinci sezonda ekranlara gelecek olan Emanet dizisi Haziran ayında sezon finaline çıkacak arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.